Annem o gün bana öyle bir şey söyledi ki, sanki buz gibi bir el kalbime uzandı ve içimdeki son sıcaklığı da alıp götürdü. "Sen ne işe yarıyorsun ki?" dedi, yüzüme bile bakmadan. "Kocandan para almayı bile becerememişsin. Ben seni niye evlendirdim o adamla?" O an, yıllarca içimde biriken, büyüyen o tarifsiz boşluğun adını koydum. İşte o boşluk, annemin bana hiç vermediği sevginin yeriydi. Benim adım Aylin. Hikayem Ankara'nın kenar mahallelerinden birinde kalabalık ve yoksul bir evde başladı. Annem, babam ve iki küçük kardeşimle yaşıyorduk. Babam hastaydı, çalışamıyordu. Annem pazarda sebze satarak eve ekmek getirmeye çalışırdı. Ben evin en büyüğüydüm ve omuzlarımdaki yük yaşımdan çok daha ağırdı. Okuldan gelir gelmez evin tüm işleri beni beklerdi. Babama bakmak, yemek yapmak, evi çekip çevirmek. Annem yorgun argın eve döndüğünde benim üzerime düşen görevler bitmezdi. O zamanlar bu fedakarlıkları bir tür sevgi alışverişi sanırdım. Annemin takdir dolu bakışları, aferin kızıma deyişleri içimdeki o boşluğu geçici olarak doldururdu sanırdım. Ama aslında o boşluk hep oradaydı. Adını koyamadığım, anlamlandıramadığım bir sızı gibi. Babamın hastalığı kötüleştiğinde dünya başımıza yıkıldı. Doktor acil ameliyat gerektiğini söyledi. Miktar bizim için hayal edilemezdi. Annem dizlerinin üzerine çökmüş ağlarken içim paramparça oldu. İşte o çaresizlik anında annemin yakın arkadaşı Zehra teyzenin bir ay önceki sözleri yankılandı kulaklarımda. "Aylin kızım," demişti. "Tanıdığım iyi bir adam var. Hali vakti yerinde. Dul, yaşı biraz ileri ama sana bakacak, ilgilenecek bir eş arıyor. Hem evlenir hem de ailene destek olursun." O zamanlar gençliğin verdiği gururla babam yaşında biriyle mi evleneceğim? Mümkün değil. Ben kendi başıma her şeyi başarırım diye direnmiştim. Aşkı, eğitimi, kendi ayaklarımın üzerinde durmayı hayal eden bir genç kızdım. Ama babamın hastanede yatağa mahkum, annemin çaresizlik içinde kıvrandığı, kardeşlerimin korkuyla bakıştığı o an, tüm hayallerim bir anda anlamsızlaştı. Sanki boğazıma düğümlenen bir yumrukla içimdeki ses, "Başka çaren yok Aylin," diye fısıldadı.
Gözümde yaşlarla Zehra teyzenin kapısını çaldım. Beni görünce yanlış anladı. "Kızım vallahi neyin varsa dün annene verdim. Artık borç verecek bir şeyim kalmadı," dedi. Ona, "Teyze, para istemeye gelmedim. O bahsettiğin adam hala evlenmek istiyor mu?" diye sordum. Gözlerindeki şaşkınlığı ve ardından gelen sevinci asla unutamam. "Evet istiyor Aylin'im, dün ailesiyle bu konuyu konuştum bile," dedi. Utana sıkıla kalbim yerinden fırlayacakmış gibi, "Peki sence dama yüklü bir mehir verebilir mi?" diye sordum. Zehra teyzenin cevabı beni şok etti. "Eğer beğenirse, aradığı özellikleri sende bulursa neden vermesin ki? Hacı İskender cimri bir adam değildir." Hacı İskender'le lüks bir restoranda tanıştık. O kadar utanıyordum ki başımı kaldıramıyordum. Bana birçok soru sordu. Neden evlenmek istiyorsun? Benden yaşça büyük biriyle evlenmeye gerçekten razı mısın? O, akıllı, ne yaptığını bilen bir adamdı. Genç yaşımı fark etmişti. En sonunda bana, "Açıkçası senin yaşında biriyle evlenmeyi hiç düşünmemiştim. Ama sen razıysan benim için sorun yok," dedi. O an kaderimin düğümü çözülmüş gibi hissettim. Kabul ettim ve kısa süre sonra Hacı İskender'le evlendim.
Beklentilerimin aksine Hacı İskender çok saygılı ve merhametli bir adam çıktı. Beni adeta bir prenses gibi yaşattı. Babamın ameliyat masraflarını karşıladı. Aileme her ay düzenli para gönderdi. Onunla birlikte Ankara'daki lüks villasına taşındım. Ona aşık değildim. O bildiğimiz romantik aşkı hiç hissetmedim. Ama ona derinden saygı duydum ve minnettar oldum. Çünkü bana hep iyilik yaptı. O bana gerçek bir baba şefkati gösterdi ki bu benim hiç tatmadığım bir duyguydu. Ancak bu bolluk içinde ailemle, özellikle de annemle olan ilişkimde yeni bir sorun baş gösterdi. Annem benim gönderdiğim paralara öyle alıştı ki bu sanki benim birincil görevim haline geldi. Ne kadar verirsem vereyim yetmiyordu. Sürekli daha fazlasını getir, bereketini de getir diyerek beni sıkıştırıyordu. Eğer gidemezsem, madem gelemedin bari parayı yollasaydın diye sitem ediyordu. Yavaş yavaş anlamaya başladım ki annem için ben sadece bir para kaynağıydım. Benden aldığı parayı kardeşlerime, özellikle de erkek kardeşime dağıtırkenki mutluluğu, bana karşı hiç düşünmeden el koyması içimi daha da acıtıyordu. Ne zaman yanıma gelse tek konuştuğu para olurdu. Koltuklar, kardeşimin işi, tatil, yeni kıyafetler, altınlar. Onun için ben sadece ihtiyaçlarını karşılayan bir bankam gibiydim.
Diğer kadınlar gibi kendi paramı biriktirmek, geleceğim için bir şeyler ayırmak istiyordum. Ama ne zaman biraz kenara koysam annem arar, ağlar, sızlar, benden isterdi. En kötüsü de ona hayır diyemiyordum. Vermezsem bağırır, kavga çıkarır, bana kötü davranırdı. Mecburen veriyordum ki bana iyi davransın. Yıllarca böyle yaşadım. Kendi evimde hiçbir eksiğim yoktu ama ailemle ilişkim sadece paraya dayalıydı. Kendimi yalnız hissediyordum. Tek istisna Hacı İskender'di. O bana merhametle yaklaşırdı. Hastalandığımda bana bakardı, destek olurdu. Aslında onun yaşına göre benim ona bakmam gerekirken o bana kol kanat geriyordu. Biliyorsunuz hayat böyle. İnsan ister genç olsun, ister yaşlı, her an hastalanabilir. Ben de sık sık hastalanıyordum. Çünkü tüm o acıları, hayal kırıklıklarını içime atıyordum. Annemden gelen sözler, talepler beni derinden sarsıyordu ama konuşamadığım için bütün o baskılar hastalık olarak bana geri dönüyordu. Hep şunu hissediyordum. Evet yaşıyorum, karnım tok, üstüm başım düzgün ama kenara koyduğum, geleceğe ayırdığım hiçbir şeyim yok. İçimdeki o boşluk hiç kapanmıyordu. Zehra teyze ise hep yanımda oldu. Bak Aylin, derdi. Kocan yaşlı, bu bir gerçek. Eğer bu adamın hep yanında olacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Sen akıllı bir kızsın, para biriktirmelisin. Gün gelir Allah korusun hacıya bir şey olursa yalnız kalırsın. Çocukları var, mirastan sana çok az şey düşer. Bugün yaşadığın bu refahı yarın bulamayabilirsin. Sen kendini düşünmek zorundasın. Ben de ona hep biliyorum teyzeciğim inşallah başlayacağım biriktirmeye derdim ama her defasında kardeşlerimin bitmeyen ihtiyaçları ve annemin istekleri yüzünden elimde bir şey kalmazdı.
Bir gün annem yanıma geldi, yine para istedi. Yaz yaklaşıyor, teyzenin yanına Ankara'ya gitmek istiyorum dedi. Masrafım çok olacak. Eğer bir şey biriktirdiysen Allah rızası için bana ver. En az bir ay kalayım orada. Daha geçen gün ona para verdiğimi söyledim ama o, para bitti, geldiği gibi gidiyor, yetmiyor bana diye diretti. Hacının artık eskisi kadar vermediğini, benim de elimden gelenin en iyisini yaptığımı anlattım. Ama annem öfkeyle, kocan sana artık vermiyor mu? Vallahi yazık sana. Küçücük yaşta güzelliğinin zirvesindeyken yaşlı eli çantalı bir adamla evlendirdim seni. Ama ondan para almayı bile becerememişsin. Sen neye yarıyorsun? Dedi. O an buz kestim. Annemin gözünde benim değerim sadece bir para makinesi kadardı. O kadar çok kırıldım ki sanki kalbim lime lime oldu. Bana küsüp üç ay boyunca konuşmadı. Tatilden döndüğünde onu görmeye gittim ama çok kötü davrandı. Sen böyle sorular soruyorsan demek ki suçluluk hissediyorsun. Demek ki yanlış bir şey yapıyorsun, dedi. Onu memnun etmek için elimden geleni yaptım. Paraları yine veriyordum ama artık benimle doğru düzgün konuşmaz olmuştu. Babam ise bana karşı hep iyiydi. Kardeşlerim de tıpkı annem gibiydi. Beni sadece bir banka gibi görüyorlardı.
Ne zaman konuşsalar sadece para istemek için konuşuyorlardı. Annem benimle konuşmayı kestiğinde çok hastalandım. Hastaneye kaldırıldım. Üç gün boyunca acılar içinde yattım. Kocam annemi arayıp haber verdi ama o gelmedi. Bir geçmiş olsun bile demedi. Oysa aynı şehirde yaşıyorduk. İşte o an içimde bir şeylerin koptuğunu hissettim. Eğer hacı da bir gün giderse ben ne yaparım? Çocuğum yok. Miras için garantim yok. Ailem de bana sahip çıkmaz. Onlar sadece parayı düşünür. Beni asla düşünmezler. O an onları gerçekten tanıdım. Annem ve kardeşlerim sadece kendi çıkarlarını düşünüyorlardı. Beni hasta halimde görmeye bile gelmediler. O noktadan sonra annemle ilişkim tamamen koptu. Onu memnun etmek istediğimde sadece biraz para gönderiyordum ama içim çoktan değişmişti. Artık kendimi korumam gerektiğini anlamıştım. Yaklaşık bir yıl sonra Hacı İskender ağır bir şekilde hastalandı. Altı ay boyunca başından ayrılmadım, ona baktım. Zavallı adamın durumu çok ağırdı. Vücudu borulara bağlanmıştı. Onu öyle görmek içimi acıtıyordu. Etrafında ben ve çocukları vardı ama onların da kendi evleri, kendi aileleri vardı. Ben ise bütün hayatımı ona bakmaya adamıştım. Ölmeden önce bana bankadaki bütün parasını verdi. Çok büyük bir miktardı. "Senin kimsen yok," dedi. "Ben ölürsem arkamda sahipsiz kalmanı istemem. Bu para sana emanet. Kendini koru. Sakın ziyan etme." Sonra Hacı İskender vefat etti. Allah rahmet eylesin. Bana arkamı dayayabileceğim bir hayat bıraktı. Çok şükür artık rahat yaşayacak imkanım vardı.
Ama ailem bu haberi duyunca koşarak geldiler. Annem hemen, "Sana gerçekten bir şey bıraktı mı?" diye sordu. En büyük hatam, safça ona her şeyi anlatmam oldu. "Evet anne, bana para bıraktı. Şükürler olsun, bundan sonra sıkıntı çekmeyeceğim" dedim. Ama sonra da ekledim. "Biliyorsun para biter. Benim yine dikkatli olmam lazım, çalışmam lazım." Annem bana sarıldı, ağlamaya başladı. "Kardeşlerin evlenmeleri lazım. Biri evlenmek istiyor, diğeri yurt dışına gitmek istiyor. Sen param var diyorsun, onları da düşünmen lazım." O sadece sorusuna cevap vermiştim ama o hemen fırsatı buldu, beni acındırmaya çalıştı. "Senin yükünü taşıyan kocan artık yok. Onun çocukları da sana bakmaz. Hatta mirastan da seni çıkartabilirler," dedi. Ben de ona, "Hamdolsun bana bir şeyler bıraktı. Mirasın çoğunu vermediler ama Allah'a şükür beni de düşündü. Artık rahat yaşayabilirim," dedim. Bunu safça, iyi niyetle söyledim ama o bunu hemen kullanmak istedi. Gidip kardeşlerime anlattı. O günden sonra kardeşlerim her gün bana gelmeye, ağlamaya başladılar. "Abla bizde hiç para yok. Abla bize yardım et. Abla bize lazım."
Onlara kızdım. Neredeydiniz benim hastalandığım günlerde? Neredeydiniz hacı hasta yatarken? Annem sadece bir defa geldi, sonra o da yok oldu. Hiçbiriniz kardeşinizin yanında durmadınız. Bunu söyleyince annem bana çok kızdı. Senin kardeşlerin de zor durumda. Sen onları suçlayamazsın. Onlar gelememiş olabilir ama sen onların ablasısın. Sen bencil birisin, kardeşlerini hiç düşünmüyorsun. Ben de ona, bak anne başımın tacısın. Ne zaman gelmek istersen buyur gel. Elimden gelen yardımı yaparım. Ama hacının bana bıraktığı paraya göz dikme. Çünkü ben bu parayı geleceğim için saklıyorum. Onu yiyip bitiremem. Yoksa sonra başımı göğe kaldırıp Allah'tan istemek zorunda kalırım. O gün gelmeden hazırlıklı olmam lazım dedim. Miras taksimi yapıldıktan sonra büyük villadan çıktım. Çünkü bana kalmamıştı. Hacının çocuklarının hakkıydı. Bana ise Ankara'nın lüks bir semtinde çok güzel bir apartman dairesi verdiler. Babanız vasiyet etti, bu daireyi sana bırakalım. Hep güvende ol, ev derdin olmasın dediler. O daireyi duyunca çok sevindim. Onlara dua ettim. Tapusunu benim adıma yazdılar. O günden sonra elimdeki banka parasından sadece ihtiyacım kadarını çekip kullandım. Sanki emekli maaşı alıyormuşum gibi her ay kendime aynı miktarı ayırıp hayatımı öyle idare ettim. Annem bana geliyordu. Bir gün dedim ki, bak anne, bana şu daire kaldı. Gel seninle birlikte gidip sana göstereyim. Beraber gittik. Daireyi görünce çok sevindi. Vallahi çok sevindim senin için. Allah seni ödüllendirsin. Hacı da senin iyiliğini unutmadı çok şükür, dedi. Ama dikkat ettim ki annem ne zaman bana gelse değerli bir eşyam kayboluyordu. İlk gelişinde bir yüzüğüm. İkinci gelişinde başka bir yüzüğüm. En sonunda annemi gözümle dolabımı karıştırırken harçlık olarak ayırdığım paramı alırken gördüm. İşte o zaman dayanamadım. Karşısına çıktım. Anne sakın deme ki buraya sadece beni görmek için geliyorsun. Sen benden para almaya geliyorsun. Altınlarımın da kaybolduğu günler sen buradaydın. Bana doğruyu söyle, sen mi aldın?
Önce gözlerimin içine bakıp inkar etti. Hatta bir daha evine gelmem diye kızdı. Ama yakalandığını anlayınca ağlamaya başladı. Ben asla altınlarına dokunmadım. Ama evet paradan aldım. Ama sonuçta ben senin annenim, aramızda fark olmamalı. Ben de ona, anne eğer bir şey isteseydim ben zaten verirdim ama gizlice alman doğru mu dedim. O ise bana, vallahi kızım bana kalsa hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ama ben bu parayı senin kardeşin için aldım. Onu desteklemek istedim. Senin çocuğun yok, o yüzden beni anlayamıyorsun. Eğer çocuğun olsaydı bilirdin. Oğlun yanlış da yapsa anne her zaman ona sahip çıkar, dedi. İşte o an, o tarifsiz boşluğun neden hiç kapanmadığını anladım. Annem beni hiçbir zaman bir evlat olarak sevmemişti. Sadece bir araç, bir destek, bir para kaynağı olarak görmüştü. O gün içimdeki o çocukluktan gelen boşluğun aslında sevgisizlikten kaynaklandığını anladım. Bu acı gerçekle yüzleşmek dünyamı başıma yıktı.
Yine içime attım. Bundan sonra evimdeki altınları, belgeleri ve paramı sıkı sıkıya saklamaya başladım. Kendime her ay sadece bir maaş gibi belirli bir miktar ayırıyor, onunla yaşıyordum. Elimde çok büyük bir servet vardı ama biliyordum ki dikkat etmesem hepsi elimden kayar giderdi. Hep diyordum ki bunu saklayayım, zamanı gelince bir ev ya da arsa alayım, onu kiraya verip kendime düzenli gelir yapayım. Hacı'nın vefatından beş yıl sonra aynı apartmanda oturan bir komşu bana talip oldu. Apartmanın kapıcısı bizi tanıştırmış. O adam boşanmıştı ve eski eşinden bir kızı vardı. Kabul ettim ve onunla evlendim. Çok şükür Allah bana yeniden mutluluk verdi. Ondan bir oğlum oldu. Kocam devlet dairesinde güzel bir görevdeydi. Onun evinde yaşıyorum. Bana kalan evi kiraya verdim. Hatta hacının bıraktığı parayla bir ev daha satın almıştım, onu da kiraya verdim. Şimdi çok rahat ve huzurlu bir hayat yaşıyorum.